Civarı aradım.
Ha.
Ben kendim hastanedeyim falan belki. Yalan söylerim. Ne ettiğini de bilemeyiz.
Buraya kadar parmağın yarısını
Aşağı yukarı 4:30-5 civarıydı akşamüstü. Akşam
Dün
İspireyle demir kesmek zorunda benim adam. O ses çıkarıyor. Belki siz sessiz çalışıyorsunuz ama benim adam.
demir sesinden mi rahatsız oluyor? Hı hı.
Çocuk ben telefonu çağıramayınca yeğenim geldi beni çağırmaya. Dedi çay içelim diye. Ben de Ayşe Akkaş'la Volkan Akkaş.
Kim saldırdı yeğenine? O ikisi.
İki analı olan. Yeğenime saldırıyor.
Yani değil mi?
Yeğenim burasını ısıracağım derken yeğenimi ısırttırmayan dedim.
Ha.
Ben de böyle bak dedim Ayşe dedim bak. Boynun kırılacak geri çekiyorum. Ben ona yapacak o zaman hareketi kötü yapardım ama niye yapayım? Biz kapı komşuyuz. Böyle parmak bugün dikişi oldu da herhalde çok kanıyor, çok ağrıyor, ağrı yapıyor yani.
Ama kanay böyle satıyor.
şey yapıldı abi.
Uzatamıyorum ama ben zonguyu yapamıyorum onu.
Sağlık ocağında pansuman yapılırken dün görüntü.
Bunlar çocuk radyo açma, ses gürültü yapıyor. Ondan sonra üniversiteye giden kızı vardı bunun. Hani çalışamıyorum, edemiyorum diye strese bağladı herhalde kendini. Ben de tamam çocuk değil mi bu okusun dedim ya. Kimsenin okumasına manişer değilim. Biz de radyoyu açmadık, etmedik tabii olumlu davrandık. Gittik radyomuzu ben başka bir yere koydum. Hani dinlemedik yani daha doğrusu. İş hayatı bu, çalışacağız çünkü eşim benim kaynakçı. Demir keseceğiz, ispiral onlar olmayınca olmuyor seracı. Onu keseceğim derken komşulara kapı yaparken telefon geldi tekrar. Ya biz rahatsız oluyoruz, çalışmasın. Kaynak demir kesiyor, çalışmasın. Bir gün gelmiş annesi işte Ayşe Akkaş gelik. Siz burada ne zaman gideceksiniz? Biz sizden bıktık. Ondan sonra benim haberim yok. Ben gidip de yine sen niye dedin demiyorum. Bak gidiyorum Osman amcam çünkü halam oluyor ya. Halama diyorum bak gelinim böyle böyle dedi. Bak onlara söyle. Herkesin işine manaşır olması, herkes ekmek parasının peşinde dedim ben. Tekrar yine analı kızlı gelmişler eşime. Eşim de bunları sağmış, karşı tarafa geçirmiş. Bıktık sizden. Rahatsız oluyoruz. Biz ders çalışamıyoruz. Sonra biz ablamla beraber mutfakta bir kavga, bizim adamlar dövülmüş. Biz koştuk, adamların kafası gözü kan olmuş. Biz gene yüz yüze bakacağız diye. Bunlar askeriye şikayete gittiler. Oradan dönmüşler. Hani gene yüz yüze bakarız filan diye. İşte ben aradan galiba bir hafta 10 gün geçti. Ben eve geldim, ikindi namazımı kıldım. Çalıştım geldim. Çay içmeye gidiyordum. Şuraya geldim, bir baktım yeğenime şurada kapışmışlar. Koştum. Gene kavga dövüş olmasın diye. Baktım yeğenim benim cırmalacağım da uğraşıyor. Aslında erkek çocuğu kadın dövmez mi? Döver. Niye dövmesin? Ama dövme yok. Yüzünü cırmalacağım diye uğraşırken ağız baktım şurasını ısırmaya çalışıyor. Ben de tuttum ısırma. Bak Ayşe dedim yapma dedim. Asıldım böyle. Asıldım derken bu ettiğini gördüm ablam. Birden benim baktıydım. Görmedim benim parmak yüzü böyle kan olmuş ama bu patlamış. Şey olmuş. Ucu gitmiş, tırnağım kopmuş.
Hiç kanadını bile görmedim, tırnağımı görmedim. Sonradan baktım bunun yüzüne ne oldu ki diye hani kendim ayırdı, komşularım ayırdı. Bir bak dedim benim parmak gitmiş, ucu mucu yok.
Yok.
Yedi mi, yuttu mu, ağzına mı adını ettiğini bilmeyin abam. İşte hastaneye kaldırdı, ameliyata girdi, doktor tırnak ucunu aradı, arattı konu komşum. Kimisi başsağlığına dilemeye gelen olup, o herkes 10-15 kişi olmuş tırnak aramaya. Tırnak bulunmadı, etimi mi sıyırdılar, ne ettiler bilmem. Kopan parmağım yedi mi, yuttu mu, attı mı bilmiyorum. İstemez olur mu tırnak bu sonuçta, tırnak bir daha gelecek mi, şu tırnak ucu yok gitti. Bir daha gelecek kökünden gitti tırnak. Yok bu saatten sonra olmaz artık. Asla konuşmam artık.
İstemek
Hiç. Ben onlara iyilikten başka asla bir şey yapmadım bak. Asla iyilikten başka. Benim merhamet duygum fazladır da. Artık bu saatten sonra merhameti ben de kaybettim artık. Tırnağım hakikaten ciğer acısı çok fena. Durulmayacak yani, ciğerim çok fena yanıyor.
Ben ekmeğimi elimin emeğiyle kazanan birisiyim. Ha, az çok elimden soğuk demir işi gelir, kaynak işi. Ya bunu yapıyorum. Tarım işiyle uğraşıyorum. Kendi seram kapalı yerim var. Karşı taraf sesten rahatsız olduğunu söylüyor. Ha şimdi radyo açsan, küçük düşük sesli bir radyo açsan örneğin yolda yayan giden adam duyacak şekilde ondan rahatsız olduğunu söylüyor. Niçin? Çocuk okuyormuş, derse odaklanamıyormuş. Ya eşimin parmağının kopmasıyla ilgili.
Onlara bir mesajınız var mı?
Ya bunu yapan bir insan olamaz. Başka bir şey diyemeyeceğim. Ha, normalde normal bir adam ısırır, herhangi bir şekilde çizme olur, şey olur, fakat kemikle beraber uzvun bir kısmını komple koparıp şey olması,
Eşiniz konuşmayacağım diyor. Siz konuşup parmağı isteme gibi bir durumunuz var mı?
bunu adli makamlarda değerlendiririz.
O şekilde. Oradan mı istemeyi düşünüyor?
Evet, orada değerlendireceğiz.